Gördüklerine inanma. Çünkü gördüğün şey sadece sensin. Fransız psikanalist Jacques Lacan, insan psikolojisinin temelini ayna evresi adını verdiği bir teoriyle açıklar. Bebekler ilk 6 aya kadar kendilerini anneden veya dünyadan ayrı bir varlık olarak görmezler. Onlar için kol, bacak veya meme hepsi birbirine karışmış bir bütündür. Benlik yoktur. Sonra bir gün bebek aynaya bakar ve orada bir görüntü görür. Bütün, tamamlanmış, sınırları olan bir görüntü. Ve der ki, işte bu benim. Lacan'a göre bu ilk büyük yalandır. Çünkü o görüntü bebek değildir. O görüntü sadece bir yansımadır, bir nesnedir. Ama bebek o yansımaya aşık olur ve egosunu o görüntünün üzerine inşa eder. Bizler büyüdüğümüzde de bunu yapmaya devam ederiz. Başkalarının gözündeki yansımamıza bakıp işte ben buyum deriz. Toplumun aynasında zeki görünüyorsak zekiyizdir. Güzel görünüyorsak güzelizdir. Kendi varlığımızı değil, aynadaki yansımamızı yaşarız.